Yarın sınavım var çalışmak istemiyorum. Çalışmaya ihtiyacın var mı o zaman? Doğru yere geldiniz eğer şimdi. Çalışırsan kimse ojinin bir resmine. Bakarsanız yarın hemen sıfır puan. Alırsınız lütfen benimle iletişime geçin. Can Kuk ne yapıyorsun? Yanımda uyuyor.

şu anda yüzde on şarj etmeli miyim yoksa yüzde dört iken mi şarj etmeliyim? Buna kendin karar verebilecek. Yaşta değil misin? Bir prens gibi görünüyor. Biliyorum. Namcuna iyi misin ha ha ha? İyiyim. Tayyip benim için İngilizce konuşabilir misin? ABC. Aynı kişiler mi? Lütfen bu hesabı 3 gün askıya alın <laughs> Merhaba sadece ehliyet sınavında başarısız olduğumu söylemek istedim ve kaybeden gibi hissediyorum Merak etme en azından bu gezegende Namjoon var Daimunga arkadaş olabilir miyiz? Evet ama benim adım Tayhun, Dayhun değil. Hoppa lütfen su ile yüzüme tokat at. Ama bunu neden yapayım? İçimde Seojin var. Aynaya bakıyorum ve sen gerçekten çok iyi görünüyorsun, Seojin'a. <laughs> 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 Jehov beni seviyor musun? Zayıf kalbim yüzünden ilaç istiyorum doktor yüzünden kalbim çok zayıf. Hastaneye git lütfen.